İki çocuğu kız olan bir ailenin üçüncü çocuğunun erkek olma olasılığını çaprazlama ile gösterin demiş. Arkadaşlar biz biliyoruz ki insanlarda dişi ya da erkek olmayı sağlayan iki çeşit kromozom vardı. Bunlardan birisi X, birisi Y kromozomuydu. Eğer ki iki tane X kromozomu yan yana gelirse, yani biz annemizden ve babamızdan ikisinden de birer tane X kromozomu alırsak burada dişi, eğer ki annemizden X, babamızdan ise Y kromozomunu alırsak erkek bir birey oluyorduk cinsiyet anlamında. Burada dikkat etmeniz gereken unsur şu. Demek ki bizler, daha doğrusu insanların erkek bireyleri cinsiyet kromozomu olarak X ve Y, yani bir tane X bir tane Y kromozomu taşıyorken insanların dişi bireyleri cinsiyet kromozomu olarak iki tane X kromozomu taşıyor. Bunu bir kere hatırlamamız lazımdı. Bir ailenin bir çocuğu olacaksa bir kere bunda olasılık nasıl hesaplanır? Buradaki kromozomlara göre, bu cinsiyet kromozomlarına göre bir çocuğun dişi ya da erkek olması yüzde kaç olasılıktır? Bunu görmek istersek yine bir çaprazlama yapacağız. Bir Punnett karesi çizdim buraya. Buraya dişi bireyin XX kromozomunu yazıyorum. Aşağıya ise erkek bireyin XY kromozomunu yazıyorum. Erkeklerde XY kromozomları vardı. Dolayısıyla bu sütuna hemen şu X'leri ya da şu kalemle yapalım. O yeşil yapmışız çünkü onu. Bu sütuna hemen X kromozomlarını, buradaki sütuna da X kromozomlarını yazdım. Maviye geçiyorum. Bu satıra buradaki X kromozomunu yazdım. Bu satıra ise buradaki Y kromozomunu yazdım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada oluşan sonuç iki tane XX kromozomu, yani bir kere 4'te 2 ise yüzde kaçtır? 50'dir. Ve XX kromozomu ne demekti? Dişi birey demekti. İki tane ise gördüğünüz üzere burada XY kromozomuna sahip birey oluşuyor. İki tane 4'te 2 ise %50'dir. XY kromozomu da zaten erkek birey demekti. Demek ki arkadaşlar bir bireyin dişi ya da erkek olma olasılığı gördüğünüz gibi burada değişmiyor. Yüzde kaç? %50. %50. Dolayısıyla siz iki çocuğu kız olduğu için ya da 10 tane çocuk kız olduğu için 11. çocuk kesinlikle erkek olur veya kesinlikle kız olur gibi bir yorum yapamazsınız. Buradaki şuradaki hesaplamadan da gördüğünüz üzere Her çocuk için, oluşacak her çocuk için dişi ya da erkek olma olasılığı %50 olacaktır arkadaşlar. Öncesinde kaç adet çocuğun dişi ya da erkek olduğunun hiçbir önemi yoktur. Gregor Mendel çalışmalarında neden bezelye bitkisini kullanmıştır? Bunun birçok sebebi vardı ama bir iki tanesini söyleyelim. Bir kere bezelye arkadaşlar çok çabuk yeni nesil veriyor, değil mi? Çabuk yeni nesil verir. Yani yaklaşık bir iki hafta, 2-3 hafta gibi bir süreçte yeni yeni nesiller veriyordu. Bunun dışında kalıtılabilecek birden fazla özelliği vardır. Örneğin işte şuraya birden fazla özellik yazalım önce. Birden fazla özelliğe sahiptir kalıtılabilecek, yani yeni nesillere aktarılabilecek. Örneğin işte tohumunun rengi, çiçeğinin <clears throat> rengi, çiçeğinin uçta olması ya da işte yanda olması, uzun olması ya da kısa olması bitkinin, meyvesinin rengi gibi birçok özelliğe sahiptir. Bunun dışında bakımı kolaydır arkadaşlar. Yani bunun gibi birkaç sebep daha sayılabilir ama bu kadar sebep gayet yeterlidir. Ve bakımı kolay demiştik tabii ki, aynı zamanda ucuz arkadaşlar. Yani maliyet de çok önemli. Erişebilirlik var. O da önemli. Yani bezelyeyi istediğiniz yerde bitkisini bulabiliyorsunuz veya bulamazsanız bile gidip hemen bir tane tohumunu ekerseniz ne olur? Hemen bitkisini elde edersiniz. Erişebilirlik var. Mali açıdan sizi sıkıntıya sokmuyor. Bakımı kolay ve benzeri örnekler verilebilir.